Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Günaydınlar tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün cevaplar kitabımız var ve aynı zamanda çok sevdiğim ve görsellerinin de çok güzel olduğu bir deste. Meleklerin ve ataların kehanet kartları var. Bakalım sizlere bugün neler söyleyecekler, ne mesajlar verecekler. Evet. Bu arada şunu belirteyim. Azerbaycan'dan şöyle yorumlar alıyorum bazen. Çok hızlı konuşuyorsunuz, pek anlayamıyoruz. O yüzden biraz yavaş konuşur musunuz diyorsunuz. Elimden geleni yapacağım ama unutup hızlı konuşursam lütfen affola. Dikkat edeceğim sevgili Azeri arkadaşlarım sizler için. Evet. Şimdi koçlarla başlayalım bakalım. Sevgili koçlara gelmesi gereken mesaj nedir? Bu sabah neyi duymaya, neyi görmeye ihtiyaçları var? Koç burcu. Kartal kartı çıktı bakın. Evet, kartal kartı diyor ki daha yüksek bir perspektiften bakın ve yeni olasılıkları görün. Yani birçok olasılık var hayatımızda. Biz o olasılıklardan birini seçiyoruz ya da olasılıkları değerlendirmeniz lazım sanki bugün arkadaşlar. Konularınızla alakalı tek bir olasılıkta kalmamak, diğer olasılıkları da düşünmek. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye sanki sizin için daha iyi olacak. Biraz perspektiften, yani farklı bir perspektiften bak diyor olaylara. Tabii kartallar yüksek uçuyor biliyorsunuz ve çok güzel her yeri görebiliyorlar. Siz de sanki böyle her şeyi o yüksek bir perspektiften bakıp görmeniz gerekiyor. Evet, kartallar yüksek uçar derler ya. Evet, biraz da böyle olasılıklarla alakalı yeni olasılıkların da olduğunu, yani hayatınızda bir tek değil de birçok olasılığın olduğunu, bunları da değerlendirmenizi söylüyor. Evet, cevaplar kitabımız bakalım ne diyor koçlara. Bekle dedi bakın. Evet, şu anda neyi beklemeniz gerekiyor bilmiyorum ya da soru da sormuş olabilirsiniz kitaba. Bekle der sevgili koçlar. Biraz bir şeyleri sanki beklemeniz gerekiyor. Evet, boğa arkadaşlarım. Sevgili boğalara bakalım. Kartlar neler söyleyecek? Boğa burcu.
Aa, Gökbaba çıktı. Evet. Rehberleriniz ve sanki böyle melekleriniz tarafından korunuyorsunuz arkadaşlar. Gökbaba tarafından. Tabii spiritüel bir kart. Bu zaten buradaki kartların hepsi öyle. Çok çok da güzel gerçekten. Burada da diyor ki bakın size bu arkadaşlarım. Farklı bir perspektiften bak dünyaya diyor bakın. Burada bir kartal var. Kartallar hani yüksek uçtukları için her şeyi görebiliyorlar. Sanki biraz böyle bir şeylerin farkına varmak, daha perspektiften yani farklı bakış açılarıyla bakmak dünyaya ya da olaylara ya da durumlara hayatınızdaki. Ve burada diyor ki bakın bilinmeyene güvenin. Yani bilinmeyene güvenin dediği biz rehberlerimiz var, meleklerimiz var, Allah var, sistem var. Bunu biliyoruz ama göremiyoruz. Şu anda sanki korunuyorsunuz, o bilinmeyene güvenin diyor size. Aynı zamanda burada bir eril enerji var. Bir eril enerjiden bir baba figürü olabilir, arkadaş figürü olabilir, çok kıymet verdiğiniz biri olabilir, rehberiniz olabilir. Sanki onun nasihatlarına da ihtiyacınız var, böyle biri varsa hayatınızda. Danışman olarak da olabilir dediğim gibi. Ondan sanki rehberlik alacaksınız ya da ihtiyacınız var, almanız gerekiyor. Bu da olabilir. Evet, bakalım cevaplar kitabı ne diyecek? Aa, gülüp geç dedi bakın. Sorduğunuz soru neyse kitaba ya da şu anda gündeminizde sizin canınızı sıkan bir şey varsa sanki çok da önemli değil. Gülüp geç artık, bunun için canını sıkma diyor sanki. Öyle bir enerji alıyorum. Evet, İkizler Burcu'ndayız. İkizler için bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Aa, Lady çıktı. Evet. Böyle biraz imparatoriçe havasında Lady kartı sanki ona benziyor bakın. Bolluk, bereket. Evet, sanki bolluklu bereketli bir güne başlıyorsunuz ya da bir zaman dilimi de olabilir. Diyor ki bakın, büyümenin tadını çıkartın ve ödülleri toplayın. Sanki güzel şeyler ekmişsiniz ve onların semeresini alıyorsunuz. Bakın meyvelerini topluyorsunuz. Çok güzel. Bolluğun, bereketin olduğu bir gün sanki o ödülleri, o yaptığınız şeyleri, emek olarak verdiğiniz şeylerin o meyveleri bakın toplanıyor burada. Çok güzel. Bolluk ve berekete dönüşüyor. Aynı zamanda bu kart ilişkilerde de evlilikleri, teklifleri temsil eder arkadaşlar. Hani yeni bir ilişki başlayabilir hayatınızda belki olmayanlar için. Ya da hayatınızdaki kişiyle daha güzel, daha iyiye doğru gitmek, birbirinize daha anlayışlı olmak, tam olarak bütünleşmek de olabilir.
Evet, güzel kart. Bakalım kitap ne diyor? İkizler için. Çok yakından baktığın için bütünü göremiyorsun dedi. Evet, hani çok yakına gidersek her şey flulaşır ya, bütünü göremeyiz. Yani bakış açını biraz değiştir, biraz olaylara geriden bak diyor bakın. Evet, çok yakından bakıyorsun, o yüzden göremiyorsun diyor. Biraz da geriden bakmak gerekir olaylara. Hani bir izleyici şeklinde. Evet, yengeçlerdeyiz. Sevgili yengeç arkadaşlarım, günün mesajı bakalım sizlere neler söyleyecek. Şuradan çekmek istedim. Evet, sonbahar dedi. Sonbahar deyince benim aklıma şu geliyor. Sanki tabii şu anda sonbahara çok var ama sonbaharda sizin için güzel bir şeyler olacak hayatınızda. Bir değişim dönüşüm olabilir, bir döngünün bitişi olabilir belki sonbahar aylarında. İstediğiniz şeyler olabilir, mucizeler yaşayabilirsiniz belki. Sonbaharda bakın bakalım, aklınıza gelirse eğer bakalım ne olacak. Diyor ki bakın, yenilenme dönemi. Hani bir şeyleri geride bırakıyorsun artık diyor. Eskiyi bırak ve biraz dinlen diyor bakın. Çok mu yoruldunuz bilmiyorum bu ara sevgili yengeçler. Biraz sizin için özellikle eski şeyleri, eski durumları, kişileri, halleri, o taşıdığınız yükleri geride bırakmak ve biraz da dinlenmek öneriliyor. Ve sizin için yeni bir dönem başlıyor sanki. Bir yenilenme var aynı zamanda. Çok güzel. Evet, bakalım kitap ne diyor? Aa, gülüp geç dedi bakın. Hayatınızda şu anda neyi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Belki abartıyor musunuz? Yani sen bu duruma gülüp geç diyor. Çok da diyor kendini sıkma diyor sanki. Sevgili yengeçler. Ya da tabii kitaba bir soru da sormuş olabilirsiniz. Evet, aslanlardayız. Sevgili aslan arkadaşlarım. Günün mesajı bakalım size ne söyleyecek? Aslan Burcu. O su muhafızı çıktı bakın. Görseli de çok güzel bakın, masmavi. Diyor ki duygularınızla bağ kurun. Evet, çok önemli bir şey duygularımızla bağ kurmak. Bazen o bağı kopartıyoruz. O bağ kopunca sezgilerimiz de gidiyor arkadaşlar. Yani kendi içimizle Özümüzle bağımızı koparmamamız lazım. O yüzden duygularınızla her zaman bağlantıda olmanız öneriliyor bakın size. Tabii burada sezgiler de var. Sezgisel bir gün. Aynı zamanda şifadır su. Gerçekten de. Şifalandığınız bir günde olabilir bakın çok güzel görseli de. Gerçek hislerinle, duygularınla bağ kur diyor. Hani bazen başkalarının enerjisini alıp onların duygularını da taşıyoruz. Farkında olmadan. Yani anlamıyorsunuzdur bile. Başkasının duygusunu taşıyorsunuzdur. O yüzden lütfen içinizle teması kesmeyin. Duygularınızla kesmeyin. Size gelen ilhamlarla, işaretlerle haşır neşir olun. Onları anlamaya çalışın ki gerçek hislerinizle hareket edin arkadaşlar. Evet, güzel kart. Evet, aslanlar için bakalım kitap ne diyor? Aa, evet dedi. Yani şu anda gündeminiz ne varsa evet diyor, evet de diyor. Hani yapsam mı yapmasam mı, evet mi desem hayır mı desem dediğiniz noktada bir evet çıktı size. Evet, Başak Burcu. Başaklar. Aa, baş rahip çıktı. Çok güzel. Baş rahip diyor ki size niyetlenin ve yaratın. Yani şu anda niyetleriniz ne? Ne istiyorsunuz hayatınızda? Neye niyet ediyorsunuz? Bunları bir düşünün. Ondan sonra da onları gerçekleştirmek için biraz böyle imgeleme yapmak, olmuş gibi düşünmek, o enerjide kalmak, hayal etmek çok değerli olacak. Hani niyetleriniz neyse bunu yaratmak için kendinizle biraz mücadele verin diyor bakın. Niyet zaten olmak içindir. O niyetlerinizi hep dile getirin, söyleyin ki size çabuk gelsin. Yani tezahürü çabuk olsun size. Evet, Başak arkadaşlarım, şöyle arkalardan seçmek istedim size bir sayfa. Eski çözümleri bir yana bırak dedi bakın. Evet, eski çözümlerle uğraşma, hani yeni çözümler bul diyor konularınızla alakalı. Evet, Terazi Burcu.
Dağlar kartı çıktı. Evet, dağlar kartı diyor ki bakın. Geri çekilmeyin. Evet, güçlü kalın diyor. Şu anda hayatınızda dağlar, engebeler varsa ve sizin de uğraştığınız bir şey varsa, bir şeyle çabalıyorsanız eğer, lütfen güçlü ve sağlam durun. Yani şu anda, bugün, bu zaman diliminde sizin sanki güçlü ve sağlam kalmanız gerekiyor ve aynı zamanda da bu konuyla alakalı destekleniyorsunuz. Yani neyle uğraşıyorsanız engebeler çıksa da size sistemden, yukarıdan gerçekten de güzel enerjiler gelecek. Destek verecek yani. Evet. Sistem size destek veriyor. Sakın yılma. Ne yapıyorsan devam et. Kendini güçlü tut, sağlam tut diyor. Evet, bakalım teraziler için. Şöyle şuralardan seçmek istedim. Cesurca davran diyor. Bakın, çok örtüştü. Güçlü ol, sağlam kal ve cesurca davran. Yani iki mesaj da size hemen hemen aynı enerjiyi verdi arkadaşlar. Aynı mesajı verdi. Şu anda güçsüz mü hissediyorsunuz acaba? Ayağa kalkma zamanı. Evet. Akrep Burcu. Evet, akrepler. Aa, bilge kartı çıktı akrepler. Çok güzel. Belki bilgelik yolunda ilerliyorsunuz. Neden olmasın? Spiritüel alanda mistik bir yolda olabilirsiniz. Diyor ki bağlılık ve kendini adama. Evet, spiritüel anlamda olabilir bu ya da farklı durumlarla da olabilir. Bağlılık, kendini adama. İçindeki bilgeyi keşfet diyor bakın. Sanki o bilgeliğe ulaşıyorsunuz. Bir su grubu olarak güzel yakışır. Evet, akreplere. O içinizdeki bilgeyi keşfedin. Asıl bilge sizsiniz diyor bakın. Çok güzel. Bakalım kitap ne diyecek? Bu konuda çok emin olma dedi bakın. Gündeminizdeki konu ne bilmiyorum ama öyle bir konu var ki belki siz eminsiniz ama biraz da araştır diyor bakın. Çok emin olma diyor. Ya da sorduğunuz soruya cevap olarak da gelmiş olabilir. Evet, yaylar. Yay arkadaşlarım.
Aa, çok güzel, bakın bir tüy çıktı. Tüy demek işaret demektir arkadaşlar. Yani melekleriniz yanınızda demektir. Zaten her zaman yanımızda ama bazen bazı ekstra olaylarla alakalı daha da çok yanımızda oluyorlar sevgili meleklerimiz. Koruyucu melek kartı çıktı bu arada. Yalnız değilsin diyor. İşaretlere bak diyor bakın. Bugün işaretler alabilirsiniz. Bu işaretler nasıl oluyor derseniz, mesela aradığınız bir şey var, sorduğunuz bir soru var. Bir türlü o soruya cevap bulamıyorsunuz. Yanınızdan biri geçiyor. Öyle bir cümle söylüyor ki o soruya cevap oluyor. Bunlar hep işarettir bakın. Hani siz farkında olmadan dikkatinizi çeken şeyler ya da film seyrederken öyle bir cümle geçiyor ki orada. Aa evet, tam da bu sorumun cevabı diyorsunuz. Ya da işte böyle tüyler olabilir. Tüyler de biz yanınızdayız derler arkadaşlar. Bozuk paralar olabilir yolda bulduğunuz. İşaretlere dikkat edin. Sanki işaret alacaksınız. Evet, güzel ve korunuyorsunuz tabii aynı zamanda sistem. Rabbimiz sizi koruyor. Evet. Bakalım ne geliyor? Aa, devam et dedi bakın. Şu anda pes etmek üzereyseniz devam etme zamanı. Sakın pes etmeyin. Uğraşılarınızla alakalı olabilir bu. Devam et diyor ya da yaptığınız bir şey var. Onunla alakalı doğru yoldasın da diyebilir. Evet, ne yapıyorsan o şekilde devam et dedi sevgili yaylara. Evet. Oğlak arkadaşlarım, sevgili oğlaklar için kartımızı seçelim. Aa, görücü geldi. Duru görü çalışan arkadaşlarım vardır belki. Sevgili oğlaklar, bilmiyorum çalışıyor musunuz? Üçüncü göz çakrasını açmak, vizyonlar görmek olabilir. Özellikle uyumaya yakın görüleri görürüz. Eğer üçüncü çakranız, göz çakranız açıksa. Ya da sabah uyandıktan sonra duru görüler olabilir. Rehber rüyalar görebilirsiniz. Bakın, yani algılar açık şu anda görücü kartıyla. Medyum ve psişik yetenekler diyor. Belki sizde böyle bir yeti vardır farkında olmadığınız. Neden olmasın? Herkes uğraşırsa bunu yapabilir. Sezgilerinize bugün çok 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 güvenin ve rehber rüyalara dikkat edin arkadaşlar. Evet, güzel.
Bakalım kitap ne diyor? İlk aklına gelen çözüm en iyisi olmayabilir dedi bakın. Hani bir çözüm arıyorsunuz ama ilk aklına geleni değil de biraz başka şeyleri de düşün diyor. Yani başka olasılıkları da düşün diyor. Tabii kitaba da bir soru sormuş olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kovalardayız. Umarım yavaş konuşuyorumdur. Tabii giriş kısmını seyretmeyen arkadaşlarım için çok hızlı konuştuğumu söylüyorlar. Azerbaycan'dan. Tabii haklılar, bazen takip edemiyoruz diyorlar. O yüzden onlar için biraz yavaş konuşmaya çalışıyorum ben de. Evet, kovalar için bakalım ne geliyor. Aa, savaşçı dedi. Evet, sanki sizin için mücadele zamanı, savaş zamanı mı acaba? Evet, bir şeylerle alakalı şu an gündeminizde bir rekabet ortamı olabilir. Diyor ki bakın sağlam dur diyor, korkusuz ol diyor. Neyse konunuz, işte, kariyerde, normal hayatınızda olabilir. Sakın geri çekilme diyor bakın. Evet, o gücünü eline al, ne yapman gerekiyorsa yap. Bu savaşta ben de varım de diyor. Mesela iş yerinde. Hani korkusuz olun, sağlam durun. Siz de varlığınızı ortaya koyun. Örnek veriyorum. Evet. Şu anda geri çekilme zamanı değil. Tam tersi savaşma zamanı sizler için. Kitabımızdan da şöyle gerilerden de bakalım. Hep aynı yerlere bakmayalım. Hiç kuşku duyma dedi bakın. Kitaba soru sormuş olabilirsiniz ya da gündeminizde kuşku duyduğunuz durumlar olabilir ama kuşku duymana gerek yok diyor. Ya da bir şey yapmak için hiç kuşku duyma, yap diyor bakın. Bu da olabilir. Evet, balıklar, balık arkadaşlarım. Ne geliyor bakalım? Aa, yeryüzü muhafızı. Evet, yeşil ve çok güzel bir görsel bakın, yeryüzü muhafızı. Diyor ki, köklerinizi salın ve toprağa sağlam basın. Evet, köklenmek çok önemli hayatta gerçekten de. Kök çakramızı biliyorsunuzdur. Kök çakramız Bu dünyada bizim köklenmemizi sağlıyor ki burada yaşayabilelim gerçekten. Ve diyor ki bakın güzel tohumlar ek diyor hayatında. Yani biz ne ektiysek onu biçiyoruz ya. Davranışlarımızla, sözlerimizle, eylemlerimizle, aksiyonlarımızla şu andan itibaren güzel tohumlar ekelim ki sonrasında da iyi şeyler çıksın karşımıza. Çünkü her şey bize bumerang gibi geri dönüyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İyi eken iyi biçer, kötü eken kötü biçer. Güzel tohumlar ek diyor bakın. Çok güzel. Evet, bakalım kitabımız ne diyor balıklara? Bu konuyu kimseye açma dedi. Yani öyle bir konu var ki sizin o kişiyle aranızda kalması gerekiyor. Yani kimseye bir şey söyleme başka diyor. Evet, kimseye açma bu konuyu diyor. Öyle bir tavsiye verdi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Faydalı olmuştur, ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.